Ömrünüz Ramazan, ahiretiniz bayram olsun. Bunun anlamı şu değil. Ömrünüz Ramazan, ömür boyu oruç tutun. Tövbe tövbe ya, ben oruç tutamıyorum. Orucuma kesat gelmedi ama gelin de biz siz benim gibi bir şeker hastasına sorun. Oruç bizim için çok zor. Hamdolsun. Yani organ riski yaşamıyorum. Tip bir şeker hastası değilim. Tip iki. Dolayısıyla kontrol altında. Ama tip bir şeker hastalarının oruç tutmaması lazım. Bu da Allah'ın isteği. Unutmayın. Ve in kuntum merda ev ala seferin diye başlayan ayet orada Bakara suresinde. Dolayısıyla lütfen ibadeti amaçlaştırmayın. Araçtır. İnsanın hizmetindedir. İnsan onun hizmetinde değil. Din insan içindir, insan din için değildir. Ömrünüz Ramazan, ahiretiniz bayram olsun. Oruçlarınız makbul olsun. Bizi tutan oruçlardan tutasınız. Bizi dik tutan, diri tutan, iri tutan, aklımızı başımızda, vicdanımızı yüreğimizde ve dermanı dizimizde kılan bir oruç olsun, bir Ramazan olsun inşallah. Hepinize hayırlı bir Ramazan, hayırlı bir bayram diliyorum.